G N D Garaj'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız Peugeot beş yüz sekiz. Aracımıza Comwegen markanın iki K ekran çözünürlüklerine sahip bir multimedya montajını sağladık. Cihazımızın ekran çözünürlükleri şu şekilde iki bin çarpı bin iki yüz şeklindedir. iki K ekranlar efendim. Şu şekilde gösterelim. Burada görmüş olduğunuz gibi T S on model işlemci kullanılır. Ana frekans hızı iki nokta sıfır ana frekans hızı mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt ROM dahili hafızaya sahip. Ekran çözünürlük olarak da iki bin çarpı bin iki yüz yani iki K ekran kullanmakta arkadaşlar. Android on üç versiyon ile birlikte aracımıza montajımızı sağlamış olduk. Cihazımızın ana teması bu şekilde arkadaşlar. Cihazımıza kablosuz CarPlay ve Android Auto sistemi mevcut. Şu şekilde gösterelim. Ben iPhone telefonum kablosuz olarak CarPlay'ini bağladım. Burada şu şekilde CarPlay menüsünde neler yapabiliyoruz? Playlistlerimizi yani YouTube Müzik gibi, Apple Music gibi veyahut da Spotify gibi playlistlerimizi buradan açıp oynatabiliriz arkadaşlar. Navigasyondan da Google Maps gibi veyahut da iPhone'un kendi navigasyonunu kullanmamıza izin veriyor arkadaşlar. Şu şekilde. Veyahut burada telefon kısmından tüm rehberimize yine aynı şekilde arkadaşlar ulaşabiliyoruz. Buradan direkt de arama yapabiliriz. Buradan çıkmak istediği zaman buradaki araba butonuna basmam yeterli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde cihazımızı öncelikle internete bağlayalım. İnternete bağlandı. Ben daha önce internete bağlamış olduğum için otomatikman internete bağlamış oldu arkadaşlar. Kendi cep telefonunuzu bağlamak istediğiniz zaman hotspot veya kişileştirme noktanızı açmanız yeterli olur. Arkadaşlar ben bu cihazımıza YouTube ve Netflix uygulamasını daha önceden kurulumunu sağlamıştım. Burada istemiş olduğunuz bir uygulama varsa Play Store'dan oturum açıp dilemiş olduğunuz uygulamayı indirebilirsiniz. Disney Plus gibi, Exxen gibi veyahut da T V Plus gibi televizyon uygulamalarını da burada yine aynı şekilde indirip kullanabilirsiniz. Ben daha önce YouTube ve Netflix'in kurulumunu sağlamıştım. Bu şekilde YouTube'da istemiş olduğumuz herhangi bir video varsa arkadaşlar açıp oynatabiliriz.
G N D Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konu
Araç hareket halinde dahil yine YouTube'da da arkadaşlar istemiş olduğumuz videoları açıp oynatabiliriz. Yine aynı şekilde Netflix hesabınız var ise buradan Netflix'ten hesabımızı açıp yine araç hareket halinde dahil istemiş olduğunuz filmleri açıp oynatabilirsiniz arkadaşlar. Bu aracımıza ayrıca bir geri görüş kamerası montajı aldık. Onu şu şekilde gösterelim. Geriye taktığım gibi otomatikman geri algılanmakta arkadaşlar. Yine aynı şekilde direksiyona uyarlı park kamera çizgilerim bu araçta çalışmaya devam ediyor. Geriden çıkardığım gibi otomatikman ana temama yani ana menüme geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde bu cihazımızda U S B'den video oynatabiliriz, müzik dinleyebiliriz. Onu da şu şekilde gösterelim.
Yine aynı şekilde direksiyon kumandalarımız aktif olarak çalışmaya devam ediyor bu kısımda. Veyahut da şu şekilde müzik kısmına geldiğimiz zaman da U S B'nizdeki müzikleri de yine buradan açıp oynatabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Radyomuza gelelim. Burada on sekiz bant radyo frekansımız mevcut. Burada istemiş olduğunuz radyo frekansının üstüne basıp kaydetmemiz yeterli oluyor arkadaşlar. Yine direksiyon kumandalarımız burada, atlatma tuşlarımız yine çalışmaya devam ediyor. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.